Bu örneğimizde GIS Map objesi kullanılarak yeni dashboard nasıl yapılır onu göreceğiz. Yeni dashboard butonumuza tıklıyoruz. Komponent listemizden GIS Map objemizi dashboard'umuza sürükleyip bırakıyoruz. Diğer komponentlerden farklı olarak harita için Data Gateway seçim ekranı karşımıza çıkıyor. Sebebi haritada iki adet veri kaynağı kullanılır. Bunlardan birincisi fiziksel harita dosyamız, diğeri ise verilerin alındığı model dosyamızdır. Harita için Gateway 1'i, modelimiz için ise diğer gateway'i seçip tamam diyoruz. İlk veri sihirbazımız harita veri sihirbazımızdır. Harita dosyası olarak il.sp yazıyoruz. Harita dosyalarımız ürünümüzün kurulu olduğu yerde BI Server Data Maps altında bulunur. Buraya shape uzantılı farklı haritalar kopyalayıp raporlarda kullanmanız mümkündür. Dosyamızı belirttikten sonra alanlar butonuna basıyoruz. Harita etiketleri için il adını, eşlenen alanlar için bölge ID seçiyoruz. Bölge ID alanında illerin plakaları mevcuttur ve modelimizde bulunan diğer alanla eşleşecek alandır. Dolayısıyla model tarafında da plakamızın bulunduğu bir alanın olması gerekir. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra ileri diyoruz. Modelimize ait veri sihirbazı ekranı geliyor. Burada yine BI Server altında plaka alanımızın olduğu satış yönetimi modelini seçiyoruz. Bu aşamadan sonra ilk yapılması gereken haritaya tıklamaktır. Ve haritaya ait alan listesinden eşleme alanı olarak kullanacağımız plakayı haritaya sürüklemektir. Böylelikle haritamızla modelimiz eşleşmiş oldu. Yine aynı alan listesinden net miktar, net satış tutarı gibi alan haritaya sürüklenir. Haritamızın boyutunu artırıyoruz. Harita objesinde de interaktif chart ve pie chart'ta olduğu gibi 7 boyutta raporlama yapmak, analiz yapmak mümkündür. Haritamızı 7D moduna getiriyoruz.
Yine haritamıza ait alan listesinden farklı bir alanı net satış tutarı renk boyutuna sürüklüyoruz. Böylelikle net satış tutar yoğunluğuna bağlı olarak açık kırmızı koyu kırmızı arasında bir renk dağılımı sağlanır. Haritanın özelliklerine baktığımızda arka plan iptal edilebilir. Metin renkleri değiştirmek mümkündür. Haritamız ilk açıldığında tüm il adları haritamız üzerinde gözükmez. Haritamız üzerine zoom yaptıkça il adlarımız görünür hale gelecektir. Fakat bunu değiştirmek mümkündür. Örneğin bu gibi bir değişiklikle haritadaki illerin %80'i görünür hale gelir. Geri kalan kısım ise ilk zoom'da gözükecektir. Yine açıklamaların görünür özelliği bu kısımdan değiştiriliyor. Formatlama diğer objelerde olduğu gibi burada da mevcut. Yine 7D özellik grubu altında ses boyutuna ait değişiklikler bu kısımdan yapılır. Sınırlama kısmı yine harita objemizde de mevcuttur.